Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ender portalı yapacağız. Bugün bize lazım olanlar sadece End portalı, bir de Ender gözü lazım. Şimdi bize bunlardan yan yana 3 tane şöyle koyacağız. Köşelerde boşluk kalacak. Şöyle devam ediyoruz. Ve yeni köşelerde boşluk kalacak. Şimdi en önemli yere geldik. Bu gözler içe doğru bakacak şekilde içe doğru koyuyoruz. Bunları da koyalım. Şimdi bunları da yaptık. En son bunlar çap ya da başka bir tarafa bakarsa olmaz portal. Şimdi bunu da koyacağız. Direktmen end portalı açılacak. Ve açıldı arkadaşlar. İçine doğru gidelim. Geldi arkadaşlar. Böyle bir yere gidiyoruz. Böyle. Daha yeni şey oldu. Tamam, şuradan nasıl çıkacağız? Şöyle çıktık arkadaşlar. Şöyle çıkacağız. Burada bir ejderha olması lazım. Burada bir ejderha var işte. Ha, evet, ejderhanın canı gözüktü. Şimdi ejderha şu önümüzdeki gördüğünüz şeylerden güç alıyor. Şimdi bunları kırmalı. Bunların hepsini kıracağız. Ondan sonra ejderhayı öldüreceğiz. Şunları bir kıralım. Şunları kırdık. Bunları bir kıralım. Şu da var. Şöyle kırmamız lazım. Gene çıkalım. Ondan sonra arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Geri döneceğim. Ejderhayı öldürmeye geri döneceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Ender ejderhasında canlı yarısına düşürdüm. Biraz daha vuruyorum. Siz elinize elmas kılıç alın. Elmas kılıcın hasarı artı 7. Bu daha çok vuruyor. Siz ve istediğinizi alabilirsiniz ama ben size elmas kılıcı öneriyorum. Birazdan ölecek. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Birazdan ölür arkadaşlar. Canı çok ama çok az kaldı. Hadi artık.
Geliyor arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Ve öldü arkadaşlar. İşte böyle bir görüntü var arkadaşlar. Ejderhadan XP geliyor bu taraflara. Eğer hayatta kalma modu yapıp da buraya gelirseniz çok güzel level kasabilirsiniz. Ejderhayı öldürmeden geri dünyanıza dönemezsiniz. Ejderhayı öldürdükten sonra buraya girerseniz geri tekrar kendi dünyanıza ışınlanacaksınız. Ama bundan önce Minecraft diye bir yazı çıkıyor. Oyunun sonu diyor ama burada daha oyunun sonu değil arkadaşlar. Şurada sağ alt köşede atla tuşu gelecek. Atla tuşu gelecek. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Geri tekrar kendi dünyanıza dönebiliyorsunuz. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Atla gelmedi. Heh, şimdi geldi arkadaşlar. Buradan gene kendi dünyanıza ışınlanıyorsunuz. İşte arkadaşlar bu öyle bir şey. Arkadaşlar diğer videoda ise cehennem yani obsidyenlerle cehennem portalı açacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma like gelirse sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.